Dördüncü sınıf matematik problemler. Tekrar. Ali ve Ayşe çiçekçiden bir saksı çiçek alırlar. Fiyatı 16 Türk lirasıdır. Soru. Her biri kaç Türk lira ödemiştir? Cevap ne yapacağız? 16'yı 2'ye böleceğiz. Çözüm 16. 1'de 6 yok. 16 6 8 kere 2 16. 0. Cevap her biri 8 Türk lirası ödemiştir. Geldik ikinci soruya. Evet. Ali markete gidip 40 Türk lira bir koli yumurta, 3 Türk lirasına 3 Türk liradan bir ekmek ve 15 Türk liraya bir paket süt aldı. Soru. Ali kaç Türk lira ödedi? Ne yapacağız? 40'ı, 3'ü bir de 15'i toplayacağız. Çözüm 40, 3, 15. 3, 5 daha 8, 4 bir daha 5, 58 lira ödedi. Cevap Ali 58 Türk lirası ödedi. 13. 12 inşaat işçisi bir inşaatı 4 günde bitiriyor. 6 işçi kaç günde bitirir? 4 işçi kaç günde bitirir? 3 işçi kaç günde bitirir? Şimdi 12 işçi 4 günde bitiriyor. Şimdi 6 işçi olunca 12, 6 azaldı işçiler. Daha geç bitirirler. Kaça böldük 12'yi? Şimdi 12'yi 6'ya edmek için 2'ye böldük. Bu tarafını da 2 ile çarpacağız. Soru. 3 işçi kaç günde bitirir? Şimdi 6 işçi, şimdi 3 işçiye indi. O zaman 6'yı 2'ye böldük. Burayı da 2 ile çarpacağız. 8, 16 günde bitirir. En son 4 işçi kaç günde bitirir? 12'yi 4'e düşürmek için kaça böldük? Bölü 3. 12 bölü 3 4 etti. O zaman ne edeceğiz? 4'ü de 3 ile çarpacağız. 4 kere 3 12 günde bitirir. Gelelim dördüncü sorumuza. Evet. 54 kilogramlık bir kasa elmaya manav 216 Türk lirası ödedi. 150 kilogram elma alsaydı kaç Türk lirası ödeyecekti? 54 kilogram yazdık. 216 lira. Şöyle 216 lira. 54'ü de 1'e. 54'ü 1'e indirip 54'e bölüyoruz. 216'yı da 1 kilosunu bulmak için kaça böleceğiz? 54'e böleceğiz. 2'de 54 yok. 21'de yok. 216'da 54. 4 kere. 4 kere 4 16. 20, 24 Türk lirası. 1 kiloda 4 Türk lirasıymış. 150 kilo alsaydı birden 150'ye çıkıyor. 150 ile çarptık. Şöyle.
O zaman şu 4'ü de 150 ile çarpacağız. Nasıl çarpacağız? 150 4 kere 0 0, 4 kere 5 20, 4 kere 1 6, 600 Türk lirası ödeyecek. 150 kilogram için. Şurası. Gelelim 5. soruya. Şu 2386 sayısını 10'a yuvarlıyoruz. 8'in altına nokta koyuyoruz. Öndeki 5 5'ten büyükse 9'a çıkarıyoruz. 2390. Gerçek sayıyla yuvarlamanın arasında fark. 7'ye nokta koyuyoruz. Öndeki 5'ten büyükse 5'ten küçük olduğu için aynı kalıyor. 1370. Burayı 6, 4, 10, 7, 8, 15, 16 elde 1. Buraya 3, 3, 6 bir elde 7, 3. Burayı toplayalım. 0, 9, 7 daha 16, 3, 3, 3, 6 elde 1, 7. O zaman fark 0. Şuraya geldik. 6'ya geldik. Bir bahçede 816 elma ağacı, elmalardan 45 fazla ayva ağacı vardır. Bu bahçedeki elma ve ayva ağaçlarının toplamı kaçtır? 816 ile 45'i toplarız. 816, 45. Ama bu ne olur? Ağaçların sayısı mı olur? Şu elmaydı. Elmalardan 45 fazla ayva vardı. Ayva mı çok, elma mı çok? 6, 5 daha 11. 4, 1, 5, bir de elde 6, 861. Ne oluyor? Ağaçların tamamı mı? Yoksa ayvalar mı? Ayvalar, çünkü ayva daha fazla. Bize neyi soruyor? Bu bahçede elma ve ayva ağaçlarının toplamı kaçtır? 861. Ayvaymış. O zaman 861 ile 816'yı toplayacağım. 6 bir daha 7. 6 bir daha 7. 8, 8, 16. 1677 ağaç varmış. Cevap bu. Geldik 7. sorumuza. Şunun diyor toplamanın sonucu kaçtır? 3 tam. Önce ne yapacağız? Tam sayıları toplayacağız. 3, 2 daha 5. Sonra çizgimizi çizeceğiz. Paydalardan birini yazacağız. Payları toplayacağız. 2, 3 daha 5. 5. Şurası 5 olacak. Şimdi ne etti? 5 tam 5 bölü 1. Şu 5'i güzel yazmam lazım. Oho. Şurayı çizeyim. 5 tam 5 bölü 5. Bunu da çizeyim. Şunu 5 bölü 5 1 ettiği için hepsi 6 eder. Cevap 6. Geldik şuraya. Üçgen var, kare var. 16. Burada 16'dır. Şu karenin olduğu yer. Değil mi? 16.
5 ile toplanmış 12. O zaman buraya 7'dir. Üçgen o zaman 7. 16, 7 daha toplam 23. Cevap 23. Geldik 9. sorumuza. 2 bölü 9 7 olmuş. O zaman burası 7 mi? Hayır. 5 olacak. 5 2 daha 7. O zaman üçgen 7. Şuraya bakalım. 3, 13. 3 bölü 13. 12. 13 burada birini yazıyoruz. Burada kaç yapacak? 9 olması lazım. 9, 10, 11, 12. Burada 9. 9 ile 7'yi toplarsam 1 alırım. 6 kalır. 16. Geldim 10. soruma. 10. soru. 1 tam 9'da 2. Önce tamları topluyorum. Tamlar 3 yetmiş. O zaman şurada 2 olacak. Kare 2. Yukarıda 2, 5 daha 7 eder. Bu da üçgende 7. Buna da 7. İkisinin toplamını soruyor bana. 9. Geldim 11. soruya. Bir tam. Tamları topladığımda 3 etmiş. O zaman burada kaç olacak? 2. Demek ki kare 2'ymiş. Yazdım. Yukarıları topluyorum. 2. Bir de 5 etmiş. Bura ne olacak? 3 olacak. Yıldızda 3. Üçgen ne olur? Üçgen nerede? He, 8'lerden birini korum. Hepsinin toplamını soruyor bana. 8, 10, 3 daha 13. Cevap 13. Geldik 12. Ha, burada bir çıkarma var. Önce tam sayıları çıktı. 5'ten 2 çıktı. 3 çizerim. Paydanın birini yazarım. Yukarılar 3'ten 1 çıktı. 2. Bitti. Geldik 13. Ali 36 lirasının 9'da 2'siyle defter, 9'da 5'iyle kitap almıştır. Geriye kaç lirası kalmıştır? 9'da 2, 9'da 5 daha 9'da 7. Tamamı kaçtı parasının? 9'da 9'udu. 9'da 7'sini harcadı. 9'da 2'si kaldı. 36 liranın 9'da birini bulmak için ne yaparız? 36'yı 9'a böleriz. 36 bölü 9. 4 kere 9 36. Cevap 4. Hayır. O biri. Bize 9'da 2'sini soruyor. 4'ü 2 ile çarparım. 8 lirası kaldı. Cevap budur. Hemen aceleyle cevap vermeyelim. 8 Türk lirası kaldı. Geldik 13. Ama sorum kalmamış. Başarılar dilerim.